Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an ve Hayat programına hoş geldiniz. Konumuz takva, konuğumuz Mustafa Türkmen hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim hocam.
Hocam çok önemli bir konu, Allah'a ulaşan bir amel, onsuz yapılmayan bir amel.
Hı hı.
Takva nedir? Takvanın meyveleri nelerdir hocam?
Evet. Teşekkür ediyorum değerli hocam. Öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ve bizi izleyen kardeşlerimizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Takva ile alakalı tabii Kur'an-ı Kerim'de çok ayet-i kerimede çok tanımlar bulabilirsiniz. Ama ben Enfal suresi 29. ayeti kerimede takva ile alakalı Yüce Rabbimizin bize olan mesajını ve orada bahsedilen meyveleri size takdim etmek isterim. Değerli izleyicilerimize takdim etmek isterim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in tettekullaha yec'al lekum furqanen ve yukeffir ankum seyyiatikum ve yaghfir lekum vallahu zul fadlil azim. İşte bu ayeti kerimede Yüce Rabbim ey iman edenler, şayet Allah'tan korkarsanız. Tabi bu kelimeyi biraz açmak istiyorum. Allah'tan korkmak, diğer bir ifadeyle Allah'tan sakınırsanız ya da daha diğer ifadelerle Allah'ın ortaya koymuş olduğu kaide ve kurallara ihtimam gösterirseniz, özen gösterirseniz size üç tane güzel özellik verecek Allah. Ama bu size bağlı. Diyor ki in tettekullah. Şayet Allah'tan korkarsanız. Allah haşa öcü değil. Niye korkalım Allah'tan? Ama biz Allah'ı çok seviyoruz. Allah'ın sevgisini kaybetmekten korkmak bu başlıkta incelenebilir. Allah iyi kullarını ödüllendirdiği gibi günahkar ya da mücrim kullarını cezalandırma vaadi de var Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla cezalandırmasından da korkmamız icap ediyor. Korkarsanız güzel özellikler vereceğim. Peki sakınırsanız, ihtimam gösterirseniz, özen gösterirseniz bütün bu başlıkları bu kelime altında açtığımızda karşımıza şu çıkıyor değerli hocam.
Bildiklerinizi hayatınızda yaşarsanız, böyle bir gayretiniz olursa, böyle bir çalışmanız, eforunuz olursa Allah size o güzel özellikleri verecek. Mesela
Yani şunu mu anlıyoruz hocam? Durup dururken ya Rabbim şu güzel özellikleri bana ikram et demenin bir faydası yok.
yok, bize bağlı.
Karşılığında eyvallah.
Allahu Teala in tettekullah, şayet korkarsanız, şayet sakınırsanız, özen ihtimam gösterirseniz.
Evet.
Mesela ne biliyoruz biz Kur'an-ı Kerim'den? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hangi güzellikleri bize aktarmış, hangi helalleri, hangi haramları bize anlatmış, tarif etmiş? Onları özen göstererek, dikkat ederek, onlara ilgi alaka göstererek hayatımızda yaşarsak Allahu Teala o güzel özellikleri verecek. Bir örnek vermek istiyorum. Yalan söylemek kötü bir davranış olduğunu bilmeyenimiz yoktur. İşte bu in tettekullah demek yalan söylemekten sakınırsan
Evet.
ya da birisine haksızlık etmek kötü bir davranış olduğunu hepimiz biliriz. Birisine haksızlık etmekten sakınırsan
O zaman yani hocam şunu anlıyoruz. Allah'tan sakınmak, Allah'tan korkmak yalnızca ben korkuyorum demek değil.
değil. Buradaki bu ayeti kerimenin o in tettekullah'a baktığımızda, yani tefsirlere, müfessirlerimizin yorumlarına baktığımızda, yani yaşarsanız bunları, namaz kılmak çok güzel bir eylem. Kılarsan, insanlara yardımcı olmak çok güzel bir davranış. Yardımcı olursan, bu imkanı Allah sana vermiş de bunu insanlardan esirgiyorsan, o zaman o Kur'an'ın emir ve yasaklarını çok da dikkate almış olmuyorsun. Çok özen göstermiş olmuyorsunuz. Çok ihtimam göstermiş olmuyorsunuz. İşte orada gerekli sakınma eylemi gerçekleşmemiş oluyor. O zaman biz bu kelimeyi şöyle anlıyoruz. Diyoruz ki Allah'ın bize öğrettiği, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği ne kadar güzellikler varsa onları yaşamak ve ne kadar yasakları varsa onları da hayatımızdan çıkartırsak o zaman çok güzel korkmuş, sakınmış, ihtimam göstermiş oluruz manasına geliyor.
Evet.
Böyle olunca o zaman Allah bize 3 tane güzel özellik verecek.
Yani biz hazırlığımızı yapmamız gerekiyor ki bir şey bekleyelim.
Aynen öyle.
Yani bir taraftan şimdi yasaklardan sakındık ama diğer taraftan diğer özellikleri yapmadığımız zaman yine eksik kalıyoruz.
Tabi bunlar aynen öyle. Bunları hocam ayet-i kerimedeki bu in kelimesi şayet sakınırsanız, şayet korkarsanız, şayet dikkate alırsanız demek istiyor.
Hı hı.
Şayet bu sözleri, ayetleri, hadisleri, Ne kadar emir ve yasaklar varsa bunları hayatınızda uygulayabilirseniz, ne kadarını çok uygularsanız bu özelliklere o kadar çok yakınsınız anlıyoruz ayet-i kerimeden. Peki diyelim ki bu güzel emirleri uyguladık hayatımızda ve ayet-i kerimede ifade buyurulduğu gibi sakındık, korktuk, ihtimam gösterdik, özen gösterdik. Peki bize ne verecek Allahu Teala? Şimdi o meyvelere gelecek olursak, birincisi ve yec'al lekum furkan. İyi ile kötüyü ayırt edebilecek bir feraset, bir kriter bize verecek Allah. Ayet-i kerimenin ifadesine göre.
Hocam bu müthiş bir özellik.
Evet. Şimdi mesela değerli izleyicilerimiz de takdir edecektir. Sosyal medyaya girdiğinizde insanlar çok farklı görüşler ortaya koyuyorlar. Mesela bir konuda birisinin işte ak dediğini öbürsü kara diyebiliyor. Aslında belki bir doğru var bir konuyla alakalı ama bir bakıyorsunuz insanlar çok farklı açılardan bakıyor ve çok farklı noktalara geliyor. Peki buradaki bakış açılarının değişik olması ne? Allah-u Teala aslında bize şunu söylemek istiyor bu ayet-i kerimeyle. Olaylara bakarken Kur'an ve sünnet gözlüğüyle bakarsanız, yani böyle yaşarsanız ben size Kur'an ve sünnet gözlüğüyle bakabilecek bir feraset vereceğim demek istiyor. Ve yec'al lekum furkan. İyilikler neler? Kötülükler neler? Bunları kendiniz görebileceksiniz. Mesela bir Müslüman düşünün, camiye üye oluyor, camide işte Allah'ın adının yücelmesi için, efendim camide cemaatin kardeşane yaşaması için canla başla mücadele ederken bir başka Müslüman düşünün, ben işte camiye çöp kadar katkıda bulunmam diyor. Bu hayatımızda yaşadığımız örnekler değerli hocam.
Evet.
Müslüman, iki Müslümandan bahsediyorum. Peki bu iki Müslümanın da doğru düşünmesi mümkün mü? Elbette doğru değil. Dolayısıyla bizim düşüncemizin sağlıklı olabilmesi için bildiğimiz güzellikleri, özellikleri hayatımızda yaşayacağız. Allah da bize iyi ile kötüyü ayırt eden bir feraset, bir kriter, bir anlayış verecek. Kendiliğimizden Allah kendi zihnimize, kendi kalbimize, kendi bünyemize bir defa bir olayın kötü mü, iyi mi olduğunu hemen kendimiz sezebileceğiz. Kendimiz görebileceğiz. Böyle bir özelliği verecek.
Evet.
Şöyle hayatın içerisine baktığımızda mesela çok büyük ilim adamları vardır. İlimlerine elbette saygı duyulur. Ama bir bakıyorsunuz insan hakları konusunda ya da ne bileyim insanlığı ilgilendiren başka konularda çok yanlış tutum içerisinde olabiliyorlar.
Neden? Bu işte o saydığımız
Yec'allekum furkanen eksik.
aynen öyle. Özellikler olmadığı için de o ve yec'allekum furkan ifadesi, iyi ile kötüyü ayırt etme feraseti bazen dağda bir çobana verilmiş olabilir değerli hocam.
Evet. Eyvallah.
Yani bu o bildiklerini iyi yaşadığı için ona verilmiş olabilir bu iyi ile kötüyü ayırt etme feraseti. Peki daha ne vereceğim buyuruyor ayet-i kerimede? Ve yukeffir ankum seyyiatikum. Diyor ki sizin ayıplarınızı örterim diyor. Şayet bunları şey yaparsanız, yaşarsanız ayıplarınızı örterim.
Hocam bu ciddi çok büyük bir müjde.
Evet.
Yani bu ayıpları örtme biz şu anda bunu burada değil ahirette anlıyoruz. Ahiretteki ayıpların örtülmesi.
Evet. Şimdi bazı yine müfessirlerin yorumlarına göre ayıplarını örtmek diyor ki bazı müfessirlerimiz, hem kıyamette insanlığın huzurunda sizi mahcup etmem. Yani dünyada yaptığınız ne kadar insanların görmesini istemediğiniz davranışınız varsa hepsini kapatırım. Bazı müfessirlerimiz hatta diyor ki dünyada örterim diyor. Mesela biz yine yaşadığımız atmosferden şunu biliriz. Bazen çok değer verdiğimiz, çok yüce gördüğümüz insanların bazen Allah perdesini kaldırır, çok yüce olmadıklarına şahit oluruz.
Cüce oldukları çıkar ortaya.
Aynen öyle, cüce olduklarını görürüz. Gerçekten değer verilmeye değmediklerini görürüz hocam.
Evet.
Dolayısıyla bu ayetin ilk evvelinde yaşarsanız size bağlı diyor. Yaşarsak o zaman bize ayıplarımızı örtecek. Bu dünyada da anlaşılabilir. Müfessirlerimizin yorumlarına göre ahirette de anlaşılabilir. Yani orada da insanlığın önünde kim bütün ayıplarının takdim edilmesini ister değerli hocam?
Ya bizim için en önemli, burası da önemli ama orası evet.
Evet, orası çok daha mühim. Zaten ağırlıkta da orası ifade ediliyor.
Evet.
Dolayısıyla ikinci özellik de bu. Takvanın meyvesi diğer bir ifadeyle ayıplarımızın örtülmesi. Zannedersem değerli kardeşlerimizden hiç kimse şöyle söylense, hadi bakalım bütün iyiliklerinizi de kötülüklerinizi de insanlığa takdim ediyorum. Allah böyle bir şey fırsat verse kimse iyiliklerine rağmen kötülüklerin takdim edilmesini istemez. Çok büyük bir fırsat, çok büyük bir müjde. Bunun Gerçekleşebilmesi bize bağlı. İn tettekullah. Şayet ihtimam, önem gösterirseniz, sakınırsanız.
Tekrar hatırlatalım, biz takvadan bahsediyoruz hocam.
Aynen öyle. Takvalı durursak, takvalı bir hayat yaşarsak, bildiklerimizi hayatımızda uygularsak.
Yani takva, benim tesbihim yanımda mı bilmiyorum, tesbih alıp çekmek değil.
Değil. Sadece o değil. O onlardan belki bir parça olabilir hocam.
Cüzdür onlardan.
Yani kalbimi, evet kalbimi mutmain etmek için, ne bileyim şuurumu vesaire artırmak için ondan bir cüzdür ifade ettiğiniz gibi.
Evet. Tabii tesbih çekmenin haşa anormal olduğunu ifade etmek için değil.
Kesinlikle, aynen. Kesinlikle. İzleyicilerimizden böyle anlaşılmasın diye sizin kastınızı elbette anlıyorum.
Eyvallah. Tabii tabii. Eyvallah.
Bu ondan bir cüzdür. Ama değerli kardeşlerim, yani özellikle izleyicilerimize altını çizerek söylemek istiyorum. Bildiklerimizi yaşamaktır takva. Yalan söylemek günahsa söylemeyeceğiz. İyi iş yapmak, komşumuza yardımcı olmak, arkadaşımıza yardımcı olmak, yetimin hakkını, hukukunu savunmak, ona ikramda bulunmak. Bunlar hepsi iyilikse yapacağız ki takvamız artsın. Takva burayla artıyor. Davranışlarımızla, amellerimizle daha çok takvamızı artırmış olacağız. Ve arkasından ayet-i kerimenin bahsettiği son meyve وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Sizin günahlarınız hepsini affederim diyor Allahu Teala. Hepsini affederim. Allahu Teala ayet-i kerime zaten öyle bitiyor. Vallahu zul fadli azim. Allah'ın fazlı geniştir ve bunlara kadirdir. Allah affettikten sonra bir insanı kim müdahale edebilir? Kim?
Hocam bundan daha büyük mükafat mı olur?
Evet, aynen öyle. Dolayısıyla peki bu üç tane güzel özellik kime bağlı? Ayet-i kerime diyor ki size bağlı.
Dönüp dolaşıp bize geliyor ya.
Bize geliyor. Yaşarsak, bildiğimiz güzel özellikleri yaşarsak, Allahu Teala bizi affedecek. Bize güzel, iyi ile kötüyü ayırt edecek bir kriter, bir anlayış, bir kavrama yeteneği nasip edecek. Ayıplarımızı örtecek, insanların gerek dünyada gerek ahirette insanlara bizi mahcup etmeyecek. Tabiri caizse başımızı önümüze eğdirmeyecek. Ve günahlarımızı affedip ödül olarak elbette cennetine koyacak. Ben bütün dinleyicilerimizin ve başta kendi nefsim olmak üzere bu özellikleri yaşayabilecek, yaşayan kullarından eylemesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Amin. Çok teşekkür ediyorum hocam. Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ediyorum tekrar.
Evet değerli izleyiciler, çok önemli bir konuyu, takvayı Mustafa Türkmen hocamızla konuştuk.
Allah razı olsun.
Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri sabırla dinlediğiniz için. Hocama ben tekrar teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Hayırlı günler diliyorum.